Mesut'un bilgilerini paylaşmışlar. Görüldüğü yerde öldürme emri verilmiş.
Baba, Mesut örgütün tamamına deşifre oldu.
Nerede Uğur?
Senin burada ne işin var?
Herkese merhaba, bu akşam efsane bir bölüm izledik. Bölüm sonuna kadar sahneler çok iyi ilerledi. İlk olarak şunu söyleyelim, bölüm başlarında Mesut tüm ekibimizle karşılaştı ve böylelikle iki yıllık hasret sona erdi. Son sahnede ise Selin'in yüzüğünü bırakıp gittiğini gördük. Bundan sonra ne olacağını ise yeni bölümlerde göreceğiz. Ayrıca Mesut deşifre oldu ve peşine düştüler. altı yüz yetmiş beşinci bölüm fragmanlarında bu konuyla ilgili detaylarda görebiliriz. Bildiğiniz gibi geçtiğimiz bölümlerde Hakan'ın bir çocuğu olduğu ortaya çıkmıştı. Bu bölümde ise yaptırdıkları test sonucunda çocuğun babasının Hakan olduğu kesinleşmiş oldu. Aylin ise bunu duyduktan sonra Hakan'ı terk etti. Bizce bu ayrılık kısa sürmeyecek. Yani birkaç bölüm sonra yeniden barışacaklardır. Son olarak ise şunu söyleyelim, Selin ve Mesut'un boşanacağını düşünmüyoruz, yani barışmaları uzun sürmeyecektir. Kısacası muhteşem bir bölüm daha izlemiş olduk. Bu bölümün en az altı reyting almasını bekliyoruz. Videoyu sonuna kadar izleyen herkese teşekkürler. Kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere.